Bakar mısınız? Ben mi? Evet. Bir saniye. Biz tanışmadık. Ben Cansu. Cihan Bey'in kızıyım. Hmm, hoş geldiniz Cansu Hanım. Ben Orhan. Fatih Bey'e nasıl tanıyayım? Ya... ...Fatih Bey'in kısa sürede işe hakim olması sebebi anlaşılıyor şu an. Anlayamadım. Diyorum ki... ...yönetici asistan olduğunuza göre işinizde bayağı iyisiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kusura bakmayın. Eşim geldi. Iyi çalışmalar. Aşkım. Bu ne ya? Bu şirkette bekar erkek yok mu? Var var ya. Ben varım ben. Hoş geldin. Kim bu? Kim kim? Ya şey... Cihan Bey'in kızıymış. Cihan Bey'in kızı? Hı. Peki senden ne istiyormuş? Aşkım ne isteyecek benden? Aynı şirkette çalışıyoruz. Ben yani öyle tanışmak için falan. Ben biliyorum o tanışmaları. Bütün... Yine geldiler ha. Yüzüm tabii ki parmağımda. Tamam aşkım, ben zaten sana çok güveniyorum. Ama çevremizdekilere hiç güvenmiyorum. Aşkım yapma gözünü seveyim. Aklından duşu fikirleri artık at. Tamam ya, neyse. Abimler burada değil mi? Buradalar, buradalar. Ha, iyi beraber gidelim. Gidiyoruz, gel geçelim. Tamam hayatım gel.